Akıl tutulması bir kere. Neden akıl tutulması? Bir kere Galatasaray'a kim o terör örgütü yani FETÖ imasında bulunuyorsa net bir şekilde haindir. Bu örgütün devlet nezdinde sızmadığı, girmediği yer kalmadı. Bunu hepimiz yaşadık. Her yer zarar gördü. Emniyeti, hakimi, adaleti, siyaseti, kulübü, takımı, futbolu. Bütün paydaşlarla biz bunun yaralarını sarmaya çalışıyoruz hala. Ülke olarak zararını gördük. Ama kalkıp halen Galatasaray'a FETÖ'cü imasında bulunan haindir. Şimdi ben soruyorum Galatasaray'a bu imayı yapanlara. Beşiktaş kulübünün ikinci başkanı kimdi ya? İhsan Kalkavan değil mi? İhsan Kalkavan nerede? Kaçak. Miami'de, Amerika'da yaşıyor. Ve yakalama kararı çıkartıldı. İhsan Kalkavan kim? Beşiktaş Kulübü eski ikinci başkanı. Yani yöneten, kulübü yöneten. Peki Galatasaray'a yıllardır bu imada bulunanlar ne için bulunuyor? Bir ya da iki ya da üç futbolcusu için bulunuyor. Yani maaşlı, çalışanı, Sayın eski başkan Ünal Aysal'ın deyimiyle elemanı. Ama Beşiktaş'taki kulübü yöneten, seçilmiş adam. Ya bu kavgaya girmek çok anlamsız ya. Galatasaray Kulübü'nün kazandığı başarılarda onların katkısını imada bulunanlar futbolun demek ki gerçekliğini bilmiyor. Sayın eski başkan Mustafa Cengiz'in rahmetli, mekan cennet olsun. Çok güzel bir lafı vardı ya. Bu imada bulunanlara. FETÖ bittikten sonra bakın demiş, dedi. Kim kaç kere şampiyon olmuş, kim olamamış. Eğer FETÖ destekli o başarıları elde ettiyse Galatasaray, elde etmiş olsaydı bugün bu noktada olamazdı. 96-2000'de Avrupa'ya damga vurmuş, Avrupa'nın bir numaralı takım konumuna çıkmış bir Galatasaray var. Ama bunlar sadece kompleks, Galatasaray kompleksi. Bu hangi adresten gelirse gelsin böyle. Her kulüpte vardı. Ya Sayın Ali Koç demedi mi? Eski başkanı Aziz Yıldırım'la alakalı. Eğer ben kötü niyetli bir insan olsaydım Aziz Yıldırım'a şunu söylerdim. Ben mi o polisleri, savcıları kulübe üye yaptım? Ben mi onlarla tavla oynadım, halı saha maçı oynadım demedi mi? Neymiş ya? Demek ki girmedikleri kulüp kalmamış. Ama bir tarafa yönetenler nezdinde girmiş, bir tarafa oyuncu nezdinde. O yüzden yani bu ne yazık ki sızıntıların olmadığı yer, makam, kurum kalmadı.
Galatasaray'da artık dediğim gibi bu imayı yapanlar haindir. Galatasaray Kulübü de zaten bununla alakalı kim bu imayı yapıyorsa net bir şekilde dava açılıyor zaten.
Eray Yazgan da onu söyledi.
Ve bunu yapan kişi de bir avukat. Şaşılacak olay. Demek ki Galatasaray kompleksi var. Normal. Çünkü Galatasaray şu anda Türkiye'nin yıllardır en başarılı kulübü. Bu kompleksin altında belli ki avukat Ahmet Akpınar ezilmiş. Bu yani. Bunun açılımı sadece bu.